Kardeşlerim bugün bayram dedelerimize gidelim hadi. Tamam biz hemen hazırlanıyoruz. Hadi çıkalım.
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş bulduk dede hadi içeri girelim. Nasılsın dede iyi misin?
İyiyim çocuklar, sizi sormalı.
Biz de iyiyiz. Hadi dedemin elini öpelim.
Alın çocuklar, bu size harçlık.
Teşekkür ederiz dede. Hadi kardeşlerim anneannemi ziyarete gidelim.
Görüşürüz çocuklar.
Hoş geldiniz çocuklar. Hadi içeri geçin. Anneanneciğim nasılsın? İyiyim çocuklar siz nasılsınız? Biz de iyiyiz. Hadi kardeşlerim anneannemin ellerinden öpelim. Alın çocuklar bu sizin harçlığınız. Teşekkür ederim anneanneciğim. Hadi kardeşlerim eve gidelim. Hadi kardeşlerim bugün çok yorulduk. Haydi uyuyalım.